Selam arkadaşlar. Bugün çok önemli bir konuyu irdeleyeceğiz ama öncelikle hazır bu fotoğraflar vesaire burada buradayken size şunu demek istiyorum. New York'a hoş geldiniz. New York eyaletine adımınızı attınız ve burada bir probleminiz var. Ve bu probleminiz çok da acil değil fakat yani, yani canhıraş davranmanız gereken bir durum değil. Fakat yine de acele gerektirecek sonuçlara veya belki can kaybı gibi büyük bir felakete yol açabilecek bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsunuz. O zaman ne yapmalısınız? üç yüz on biri, yüz on biri aramalısınız. Peki New York'ta bu işler nasıl ilerliyor? Mesela işte bir yangın musluğu var, işte akıtıyor, damıtıyor, kenarları sıkıntılı, orası böyle falan ya da herhangi bir yangına mal verici bir önlemsizlik söz konusu. O zaman kimi arıyoruz? New York İtfaiye Müdürlüğü'nü arıyoruz. Departmanını arıyoruz. Size yardım ediyor. Ya da yolunuza bir ağaç düşmüş, oradan buradan bir şeyler dağılmış, beğenmemişsiniz otların şeklini, park eskisi gibi değil, Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nü, işte Recreation arıyorsunuz. Onlar geliyorlar, alelacele, sanki tek işleri buymuş gibi hayatlarında ki sanki öyle düzenliyorlar yolunuzu, yardım ediyorlar size, çözüyorlar. Peki ya yanlış park edilmiş bir araç? O zaman polis departmanı gelip çözmüyor durumunuzu. İddialar bunlar yönde. Ee, sadece yanlış park edilmiş bir araç da değil, yanlış park edilmiş, yani illegally park edilmiş bir aracın gerçekten büyük bir, eee, can kaybına bile yol açabileceği ihtimalleri var. Şimdi istatistiksel olarak baktığımızda bu araçların parklarının, e, parklarına ait, e, ifadelerin, eleştirilerin ve şikayetlerin yalnızca yüzde üçü üç yüz on birin bir, e, destek talebi açmasıyla sonuçlanıyor. Yani daha ticket oluşturduğunuzda bu ticket'a cevap vermeleri bile yüz üzerinden üç. Yani cevap verme derken olumlu cevap vermeden bahsediyorum. Ticket'ın açılmasından bahsediyorum. Hatta bu Street Blogs N Y C'nin bir raporu fakat çok da böyle taraflı bir rapor zannetmeyin bunu. Ekim iki bin yirmi dörtten, e, gelen bir rapor. Çok da eski de değil. E tamam. E, bütün bunların hem ticket oluşturmuyorlar hem de bunların oluşturulan, e, ticket'ların da böyle hani yüzde otuz kadar kısmı falan, yüzde otuz beş falan gibi bir oranı da, e, yani yüz üzerinden bütün ticket'ların yüzde otuz beş kadarı da hiçbir aksiyon alınmadan direkt kapatılıyor. sekiz dakikanın da altı bir sürede.
Bu ne demek? Aslında baktığınızda bir N Y P D mensubu, bir polis, eee, müdürü. Hem bu, eee, işte, eee, yaklaşık on on beş dakika içerisinde dokuz yüz on bir aradığınızda yanınızda bitiyorken, eee, buradaki durum, eee, böyle bir, eee, şekilde hem onların isterse neler yapabileceğini hem neleri yaptıklarını, neleri yapmadıklarını da gözle görülür ki iddiası var. David Mayer'ın, eee, sunduğu bir, eee, study'de yer alıyor. Bu da önemli bir, eee, kimlik olduğunu da söyleyebiliriz aslında departmanlar arasında. Peki hem ticket yok hem de işte bunların bir kısmı kapatılıyor hiçbir şeyde. Peki N Y P D bu konuda ne diyor? Polis departmanı diyor ki, yani diyorlarmış ki eğer, biz aksiyonu yap alıyoruz, yani yapmamız gerekeni yapıyoruz ve durumu düzeltiyoruz. Fakat halka göre durum bu şekilde değil. Hatta ve hatta çoğu böyle eee, baktığınızda da böyle saatler süren kamera kayıtları söz konusu oluyor. Bunların eğer çözülmediğine dair kanıtlar oluyor. İşte bazen efendim oradaki yerel halk orada bekliyor ve kendi canını riske atıyor veyahut o park halkın canını riske attığı için orada bekleyen insanlar yolu kapatarak veya yolun üstünde durarak arabalar tarafından ezilme riskine giriyor. Çünkü N Y'nin C'nin, eee, şey, şehrin trafiği gerçekten yoğun ve garip bir hızla akıyor. Eee, böyle sıkıntılar var. Yani siz New York'taysanız şu anda orada olduğunuzu hayal ediyoruz. Bir oyun. Bunu da şimdi söyledim. Peki hiç göndermemeli miyiz üç yüz on bire? Eee, herhangi bir sıkıntı ve kendimiz mi çözmeliyiz? Bu, ııı, ticket'larımızı nerede bize hiç okumuyorlarsa bile. Aslında yine de yapmalıyız diyor. Çünkü bu oyun da bundan bahsediyor. Bu öyle bir oyun ki bize aslında bunu da hatırlatıyor. Diyor ki ilk görevimiz şu. Bir sonraki seferde okuldan çıktın, işten çıktın vesaire. Arkadaşlarınla berabersin. Şöyle bloğunu bir tara. New York'un sokaklarını, caddelerini bir gez ya da orada bir bak etrafına. Muhtemelen illegal park edilmiş, hatalı park edilmiş bir araç göreceksin. Bunlar ne olabilir? İşte, eee, yaya yolunu kapatan araçlar olabilir, işte bisiklet yolunu kapatan araçlar olabilir. Yangın musluğunun önünde durup, ııı, tehlike yaratan bir araç olabilir bu çünkü bir yangın çıkabilir ve bir itfaiye kolay hareket edemiyor New York City'de. Veyahut bir otobüs veya otobüs yolunu veyahut otobüs durağını kapatıyor olabilir. Eee, bu da çeşitli şeylere sebep olabilir. Birçok hata mümkün ya da park edilmemesi gereken yerde park ediyoruz sadece. Bunları gördüğümüzde ne yapıyoruz? Buraya bir yere koyduğumuz Q R kodunu okuyoruz ve üç yüz on birin dağıtıyoruz telefonumuza vesaire neyse artık sitesine ulaşıyoruz. üç yüz on bir sitesine ulaştığımızda aşağı doğru kaydırıyoruz ve şöyle bir yer gelmiş.
Burada bir, eee, illegal olarak park edilmiş araçları rapor edebileceğiniz bir kısım var. Buna tıklıyoruz. Aşağı bir pencere açılıyor. Küçücük bir link mavi. E, çok tatlı tatlı orada duruyor ama görmek için gözlerinizi seçmeniz lazım. Ve bu raporlayacağınız forma götürüyor sizi. Gördüğünüz şeyi raporluyorsunuz. Gerçek bir şey olmalı bu. Oyun derken yalan, yanlış, eee, insanları zorlamayın. Muhtemelen size şey, eee, iyilik edip hem z- eee, zamanı, saati, lokasyonu girebileceğiniz hatta ve hatta anın fotoğrafını çekmeniz gerekiyor tabii. Fotoğrafını ekleyebileceğiniz bir form koyacaklardır. Bir durun, bir sakince bir nefes alın, arkadaşınıza dönün ve deyin ki, sence kaç dakika sürecek? Ne kaç dakika sürecek? Şu, benim bu, eee, isteğimi, talebimi kapatmaları kaç dakika sürecek? Sana onaylamaları ya da reddetmeleri diyeyim. Bu talep kaç dakika geçecek? Kapatılacak diye sorun. Bir iddia düşün. Fakat lütfen kumara karşıyız. Para koymayın. Duygusal şeylerinizle iddia işin. Ve bu iddianın sonucunu beklemeye başlayın. Önce göndere basın. Biraz bekleyin. Birkaç dakika içerisinde muhtemelen en erken gelecek budur. N Y P'den bir mesaj gelecek size. Şöyle bir mesaj. Ve, e, bu mesajdan sonra bekleme süreci başlayacak. Mesajlarınızı kontrol edin. Böyle görürse şey bir şekilde böyle yani kendinizi yora yora yormadan, e, çok yapmadan hızlıca kaydırın ve bekleyin. Yani yenileyin sayfanızı ve bakın bakalım kaç dakika içerisinde o mesaj gelecek. Yani şu mesaj. Eğer bir oyuncu arkadaşın herhangi biri doğru, e, tahmin ederse ya da en yakın kim tahmin ettiyse o kazanacak bu, e, oyunu. Fakat elbette aslında bu sistem içerisinde kazanan arkadaş da kaybetmiş oluyor. Oyun bu kadar. Bu bir rol yapma oyunu. Evet. E, bir masaüstü rol yapma oyunu veya masaüstü değil de live action olarak dediğimiz nasıl derseniz. Çünkü sokakta yaptığınız bir şey bu. Bir ciddi, e, gerçekçi, ciddi ve farkındalık konseptli bir oyun. Bu hatta bu tamamen dediklerimin her şeyini bu oyunun, e, doküman içerisinde, e, yazmış bulunmaktalar. Bu oyunun da, e, işe yarayabilmesi için, e, N Y P D'ye tabii ki bir <laughs> isim ve phone number vermeniz lazım. Yani telefon numarası ve adres veya bazen e-mail de sorabiliyor. Vermeniz gerekiyor. Ve N Y P D'ye verildiği için bazı durumlarda bazı arkadaşlarımız ya duyduğumuza göre diyor, oyun yapamayacağım.
Polisler sözlü olarak rahatsız etmiş, taciz etmiş. Onların tabii, eee, argümanları bunlar. Biz kanıtları görmedik. Emm, ve bunun hakkında ekstradan, eee, formlar doldurmuş polisler. O yüzden bu oyuna katılıp katılmamak sizin isteğiniz. Fakat siz yalan bir şey doldurmuyorsunuz, gerçeği dolduruyorsunuz. Ve arada sırada da illegal parkı şikayet etmenizin hiçbir problemi olmayacaktır. Muhtemelen polis radarına takılmayacaksınız. <chuckles> O yüzden eee, arkadaşlarınıza bu durumu anlatıp New York'taki özellikle dikkat etmeleri gerektiğini, tabii ki herkesi dakika başı yanlış yere şikayet edin demiyorum. Tehlikeyi iyi şikayet edin diyoruz. Bunu da ben demiyorum gerçi. Oyunu kuran kişi söylüyor. Eee, ve dikkat edin. Oyunumuzun ismi talebiniz kapatıldı ya da talep de, eee, isteğiniz kapatıldı. Your request has been closed. Ne demek isterseniz. Eee, kendisi efendim Ben Payne isimli bir, eee, yazar tarafından yapılmış. İşte ismi Chris, eee, soyadını okuyamayacağım asla ama Naudus, Türkçe okunuşuyla Kris Naudus herhalde. Eee, tarafından yapılmış bir, eee, oyun kendisi. Dikkat çekmek amacıyla yapılmış, farkındalık amacıyla yapılmış ve gerçekten de parklar, işte toplu taşıma, işte şehri gezmek, şehri ton etmek, talan etmek, şehir hakkında farkındalık hakkında birçok şey üretmiş bir kişi. Eee, güzel, kötü, ne demek isterseniz bir sürü şey var. Bugün bu oyunu anlatırken bu oyunu özellikle seçtim aslında. Bayağı birkaç oyun geçerken aklıma bir anda büyüdü. Ya bu şu an Amerika'da olmamın, ya burada yaşıyor olmamın da getirdiği bir şey olabilir ama bundan da ziyade eee, bugün aslında ciddi oyunlar hakkında biraz konuşmak istedim. Ciddi oyunlar nedir? Yenir mi? Efendim bizim genel tabirimiz olur. Veya bu ciddi oyunların ya da farkındalık temalı oyunların gerçekten önemi nedir? Ya bu yaptığım şey bir oyun muydu az önce aslında? Şimdi öncelikle farkındalık temalı oyunların ana amacı mekanik değillerdir. Fakat içerdiği mekanikler ve oyunlarla, eee, verdikleri mesajları taşıma görevleri üstlenirler ve bu sayede akılda kalıcı olurlar. Bu gerçekten bir oyun mu tartışılır. Benim az önce bahsettiğim bu şey, eee, N Y C işte üç on birin ya da üç bir birin, eee, bir problemi olduğunu çeşitli raporlar ve kaynaklar sunarak bir noktadan da bunu insanlara anlatmak için bakın biz bunu oyuna çevirdik. Alın siz de oynayın çünkü hepimiz rol yapma oyunları camiasındayız. Bakın bakalım bu da böyle bir şeymiş diyerek öne sürdüğüm ve bakın böyle bir dert var. Gelin siz de buna bir, eee, çözüm üretin aslında iddiası barındıran bir doküman. Yani buna direkt oyun demek tabii ki belki şey olur ama ben sonuç olarak, eee, bunu bir önemli bir ve parlak bir örnek olarak gösteriyorum. Nitekim, eee, ciddi oyunlar Ana temaları mesaj vermek, insanın aklındaki fikirleri değiştirmek, eee, onlara başka bir çerçeve sunabilmek üzerinedir. Narasyona baktığımızda, anlatıya baktığımızda başarılı bir narasyon içerir fakat taraflıdırlar tabii ki. Eee, kendi tarafları dışındaki şeyleri işlemeye zaman bulamayacak metinlerdirler. Manifesto veya eee, kitaplar gibi değillerdir. Zaten rol yapma oyunları kaç isterse iki yüz sayfa olsun. Eee, ana amacı zaten farklı görüşleri tartıştırmak değil, kendi görüşünü eee, ve eee, farkındalık yaratmak istediği konuyu öne getirmektir. Eee, farkındalık yaparken, öne getirirken güzel bir, eee, eee, güzel bir portion da sunar bu. Yani güzel bir eee, porsiyon yapar. Eee, iyi bir şekilde bir propoze eder. Size iyi bir şekilde gösterir ve aslında empatik olarak sizi eee, etkilemeyi amaçlar. Yani şu an aslında bir eee, N Y C'de bir tehlike var. Eee, bu tehlike, şehirde olan tehlike, eee, bizim canlı canımızı, eee, çünkü genelde görüyoruz çoğu insan olarak eee, N Y C'de çünkü trafik kötü mesela. Yani trafiğe çıkmak istemiyor çoğu insan. Bir yerden bir yere gerçekten ulaşım için toplu taşıma ve yürümek mantıklı oluyor. O halde biz eee, bir araca çarpılmasını, bir eee, yangın çıkması, ölmeyi istemiyorsak bu tarz şeylerde bir vatandaş olarak görevimiz olarak kabul edeceğiz diyor. Yani iç kabulü bu. Ve bunu da size işte bakın eee, bir real time eee, ve live action diyebileceğiz bir şekilde, yani gerçek zamanlı ve, ve eee, hazır aksiyon, canlı aksiyon, sizin hareket etmeniz gereken Chicken Translate, sizin hareket etmeniz gereken bir harekete çeviriyor. İki anlamlı bir hareket var burada yani. Hem bir görüş olarak hem sizin. Evet, bu bütün serious gaming'lerde aslında az, az çok benzerdir. Mesela bizim yaptığımız işte Kawaii A D H D, e, tek sayfalık rol yapma oyunumuz var. Süper Kawaii A D H D olsun. Olay aslında orada A D H D unsurlarıyla beraber ama asıl ağırlıklı olarak e, işte hem kawaii kültürünün hem de şey, e, genel olarak işte toplumun mizojinik bir e, yapıya bürünmesi, işte kadını tek tip eleştirmeye çalışması, kadının varlığını işte erkek idealleri üzerinden açıklaması. Halbuki oyunda çok ince ince eleştiriliyor bunlar. Ya da işte mesela e, Periland'in de biraz daha işte queer ve şey temalar e, yaygın mesela kendi o rol yapma oyunumuzda böyle aşağıya gizlenmiş. Mesela nedir? E, size bir hikaye sunar. O hikayede farklı olmayı öğütler aslında ve e, farklı karakterleri oynatır size. Dünyadan farklı kişiler olduğunuzu gösterir ve bunda e, size zorluklarını önüne çıkar. Ne gibi zorluklar çektiğinizi gösterir. Size bir empatik pencere hazırlar ve siz de dersiniz ki vay ne kadar zormuş hayat bunlar için, bu insanlar için.
Ve, eee, size bu deneyimi yaşatmış olur. Oyun aslında deneyim yaşatabilir. Normal bir, eee, kitap okumak veyahut, emm, bir şey izlemek her insana yeterli etkiyi yaratamıyor olabilir. Bazı insanlar oynayarak öğrenirler. Özellikle gençlerde chill out gibi birçok terimi inceledik. Özellikle, eee, kanalımızda inceledik, yani onlara da bakabilirsiniz. Eee, yeni jenerasyon, bilhassa Z ve sonrası gerçekten oynayarak öğrenme konusunda ve oynayarak etkilenme konusunda, eee, bir şeyler vaat ediyor ve öyle varlar gibi biraz ve bu yüzden, eee, ciddi serious gaming gerçekten çok önemli bir terim. Bu sadece bir giriş videosu. Çok detaylı bir şey anlatmadım. Sadece böyle bir şey var göstermek için yaptığım bir videoydu. Burada umarım detaylı konuşuruz. Diğer arkadaşlarımızla, dostlarımızla da serious gaming üzerine bolca içerik üretmeyi düşünüyoruz. Çünkü biz farklılık oyunları yapmayı da tüketmeyi de seviyoruz. Ha, gelelim bunlar eleştirilere çok kısaca. Yani oyunun, eee, anlamı kalmıyor. Oyun olmaktan çıkıyor. Zaten, eee, bütün oyunlar serious olmak zorunda değil. Ama yani serious olan konuları da oyunda anlatmak çok başarılı bir yöntem. Ciddi konuları oyunda anlatabilmek onun ciddiyetini azaltmıyor asla. Aksine empatik, eee, varyantlarını, hislerini arttırıyor. Eee, şu an tabii yani yeterli kelimeyle şu an açıklayamıyorum. Yorgun bir saatteyim. Onun dışında, eee, her ama bazı oyunlarda farkındalık içermek zorundalar. Hayatın her yerinde de, eee, bir şey anlatmayan bir eee, içerik tüketmek zorunda da değiliz. Aksine bunlar güzel içerikler tüketiyor, üretiyorlar, tükettiriyorlar ve bence, eee, mekanikleri ve içerdiği çoğu şey de aslında düzgün kurgulandığında çok daha doygun, doldurucu, doyurucu olabiliyor. Çünkü gerçek hayattan nemalan bir şey. Bunun, eee, işte çeşitli, eee, önceki Tavern Talk'larda tabii ilgileneceğiniz varsa özellikle takip etmenizi, eee, tavsiye edeceğim. Tavern Talk videolarımızda da bazı, eee, önemli içerik üreticileriyle konuşurken çokça kez, eee, vurguladık. Hem kapsayıcı hem eşitlikçi, eee, adil oyunların olması çok güzel. Onun yanı sıra bazı oyunlar size işte, eee, kıtlığı, eee, işte efendime söyleyeyim, eee, gelir eşitsizliğini, adaletsizliği ya da neyse artık öğretebiliyor gerçek manada. Bazı oyunlar size işte alın bu sizin apokalipsiniz diyor. Siz bir apokalips yaratın diyor. Size gerçekten nelerden korktuğunuzu da öğretebiliyor. Bazıları kişisel gelişim için, bazıları, eee, topluluk gelişimi için çok önemli şeyler sunuyor. Bu yüzden serious gaming gerçekten serious bir konu. <chuckles> Bu nasıl bir cümle oldu? Yani, eee, ciddi oyunlar gerçekten çok önemli. Farkındalık yaratan oyunlar bizim için çok önemli. Bunun üzerine bir, eee, Kafayı yontmamız lazım bütün hepimizin. Bireycek, ülkecek, toplumcak. Eee, ve biz bu alanda da çalışmaya devam edeceğiz. Bu videoda izlediğiniz için teşekkür ederim. Devam edeceğiz umarım. Yani bunu diyebilirim ancak. Görüşmek üzere.